Yenilik Yönetimi Ünite yedi Özet. Fikri mülkiyet hakları, fikir ve sanat eserleri, telif hakları ve sınai mülkiyet hakları olarak iki grupta ele alınabilir. Fikir ve sanat eserleri, bilgisayar programları ve veri tabanları dahil olmak üzere, bilim, edebiyat, müzik, mimari dahil güzel sanatlar veya sinema alanındaki eserlerdir. Sınai mülkiyet hakları ise patent ve faydalı modeller, endüstriyel tasarımlar, markalar, coğrafi işaretler, entegre devre topografyaları, ticaret unvanları ve diğer ad ve işaretlerden oluşur. Fikri mülkiyet hakları, araştırma geliştirmeyi teşvik etmek, yeni buluşlara özendirerek ekonomik, sosyal ve kültürel ilerlemeyi sağlamak, yabancı yatırımcıyı çekmek ve uluslararası anlaşmalara uyum sağlama açısından koruma altına alınmaktadır. Fikir ve sanat eserleri, sahibinin hususiyetini taşıyan, fikri ve zihni bir çaba sonucu meydana getirilen her türlü fikri üründür. Fikir ve sanat eserleri, ilim ve edebiyat, musiki, güzel sanatlar ve sinema eserleri olmak üzere dört gruba ayrılmaktadır. Ayrıca işlenme ve derleme eserler beşinci eser grubunu oluşturur. Bilgisayar programları ile veri tabanları da fikir ve sanat eserleri kapsamına alınmıştır. Eser sahibine tanınan haklar, manevi ve mali haklar olarak ikiye ayrılmaktadır. Mali haklar, işleme hakkı, çoğaltma hakkı, yayma, kiralama ve ödünç verme hakkı, temsil hakkı, radyo, T V ya da internetle iletim hakkı ve pay hakkıdır. Manevi haklar ise, eseri topluma sunma, eserin tanıtılması ve yayınlanmasını men etme hakkı, eser üzerinde adının belirtilmesini isteme hakkı, eserde değişiklik yapılmasını önleme hakkı ve eserin aslından geçici bir süre yararlanma hakkıdır. Mali hakların koruma süresi, eser sahibinin yaşadığı süre ve ölümünü takip eden yetmiş yıldır. Patent, buluş sahibinin yaratıcı düşüncesinin belirli bir zaman dilimi süresince yasal hükümler çerçevesinde koruma altına alındığını gösteren belge olarak tanımlanabilir. Bir buluşa patent verilebilmesi, o buluşun yeni olmasına, tekniğin bilinen durumunu aşmasına ve sanayiye uygulanabilmesine bağlıdır. Bir buluşun patent alabilmesi için bu üç kriterin de aynı anda var olması gerekmektedir. Tekniğin bilinen durumunu aşmayan buluşlar, diğer iki koşulu sağlamaları halinde faydalı model belgesi verilerek korunabilir. Faydalı model, basit formüllere ve ilkelere dayanan, bazı gereksinimlere cevap veren teknik çözümler olarak tanımlanmaktadır. Patent ve faydalı model, Türk Patent ve Marka Kurumu'na, T P E, tescil ettirilir. Koruma süresi, incelemeli patent için yirmi yıl, incelemesiz patent için yedi yıl, faydalı model için on yıl olup, bu süreler uzatılamaz. Patentler, ürün ve usul patenti, incelemeli ve incelemesiz patent, ek patent ve gizli patent gibi türlere ayrılmaktadır.
Endüstriyel tasarım, bir ürünün tümü veya bir parçası ya da üzerindeki süslemenin, çizgi, şekil, biçim, renk, doku, malzeme veya esneklik gibi insan duyuları ile algılanan çeşitli unsur ve özelliklerinin bütünü olarak tanımlanmaktadır. Tasarımların korunması için yeni ve ayırt edici niteliğe sahip olmaları gerekir. T P E'ye tescil ettirilen tasarımlar, tescille birlikte beş yıllık koruma altına alınır. Bu koruma uzatılabilir, ancak en fazla beşer yıllık dönemler halinde toplam yirmi beş yıla tamamlanabilir. Marka, bir teşebbüsün mal ve hizmetlerini bir başka teşebbüsün mal ve hizmetlerinden ayırt etmeyi sağlayan her türlü işarettir. Bu işaretler, kişi adları dahil özellikle sözcükler, şekiller, harfler, sayılar, malların biçimi veya ambalajları gibi çizimle görüntülenebilen ya da benzer biçimde ifade edilebilen işaretlerdir. Tescil edilebilecek marka türleri, ticaret markası, hizmet markası, garanti markası ve ortak markadır. Korumadan yararlanabilmesi için marka, T P E'ye tescil ettirilir. Tescil edilmiş markanın koruma süresi on yıldır. Entegre devre topografyası, entegre devreyi oluşturan tabakaların üç boyutlu dizilimini gösteren ve herhangi bir formatta sabitlenmiş görüntüler dizisidir. Entegre devre topografyalarının hukuki korumadan yararlanabilmesi için orijinal nitelikte olması ve T P E'ye tescil edilmesi gerekmektedir. Know-how, sağlayıcının tecrübe ve denemeleri sonucu elde ettiği, patentli olmayan, uygulamaya yönelik, gizli, esaslı ve belirlenmiş bilgi paketidir. Ticari sır, bağımsız ekonomik bir değeri olan ve sahibine rekabet avantajı sağlayan, gizli kalması istenen her türlü bilgi olarak tanımlanmaktadır. Ticari sırlar, usule veya yasaya aykırı bir şekilde kullanıldığında korunmaktadır. Türkiye'de ticari sırlar ve know-how, Türk Ticaret Kanunu'nun haksız rekabete ilişkin hükümleri çerçevesinde korunmaktadır. Ayrıca, ticari sırlara ilişkin kanun tasarısı hazırlanmıştır.